Bana bak. Bir daha sakın ama sakın beni öpme.
Özgür insanlarız biz. İstediğimi yaparım.
Beni deli etme.
Sen benim parmağımı ısırıyorsun. Ben sana bir şey diyor muyum?
Hak ettin.
Sen de.
Neyi?
Beni kendine bu kadar aşık etmeyecektin o zaman.
Gülme bak Doruk, komik değil. Bence ortada gülünecek çok şey var. Ben gidiyorum ya.
Nereye gidiyorsun? Babaannenle konuşmayacak mıydın?
Konuşmayacağım. Özgür değil miyiz?
E konuşacağım dedin.
Fikrimi değiştirdim. Doruk, bizi eve götürür müsün?
Ya götüreyim de daha erken değil mi?
Erken falan değil. Hadi götür.
<laughs> İyi tamam, ben arabanın anahtarlarını alıp geleyim o zaman.
<clears throat> Hayatın yanında bir şey söylemiyorum. Yaptığı her şeyi hak ediyorsun biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
İyi. Bari.